220 kilometre hızla. Saniyede bu.
Bakın bir saniyede 220 kilometre.
Bir saatte 792 bin kilometre hızla biz şu anda fıldır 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 döndürülüyoruz ama savrulmadan,
Mermiden hızlı. Evet. Düşünebiliyor musunuz? Güneş o hızla giderken
Hem gidiyorsun hem
çalkalanmadan.
biz de güneşin etrafında dönerek onunla beraber gidiyoruz.
dönüyorsun.
Mermiden daha hızlı.
Bu ay da dahil yalnız. Solar Apex yönünde olduğunu
Tabii.
Evet, evet, evet.
İskender Piri Hoca'yı çağırmıştık burada. Konuk etmiştik.
Ama bir diğer
Zülkarneyn kitabında orada vardı.
Daha devamı da var, evet.
tespit daha var.
Evet.
O tespitte şu, az önce yerel gruptan bahsettik. Hani site örneği verdik ya, yerel grubumuzda işte 35 galaksi, yaklaşık 6 trilyon yıldızla birlikte bir saatte 2 milyon 770 bin kilometre hızla.
Evet.
Bu bir saatteki hızımız. Bir günlük yer değiştirmemiz Allah'ın emri ve izniyle 65 milyon kilometre uzay denizinde döndürülüyoruz.
Hızla hareket ediyoruz.
Farkında değiliz ama.
Peki.
Devamı da var mı orada?
Devamını ben çıkartmadım artık, bu rakamlar dursun.
O kadar gidiyor ki en sonunda Samanyolu galaksisinin de bir hızı var.
Belli bir yerde dursun artık.
Yani biz güneş sistemi hareket ederken onunla gidiyoruz ama güneş sistemi de Samanyolu içerisinde bir yere gidiyor. O giderken Samanyolu da ayrı bir yere gidiyor. Ve Samanyolu ile birlikte diğer galaksilerin gidişi var. Bu en son tespit edilmiş Great Attractor, yani büyük çekici. Kendine çeken büyük çekici, ne olduğu belli değil.
Büyük güç.
Great Attractor deniyor o şeyi.
Yani büyük güç. Evet.
Ve milyonlarca kilometre hızla saatte.
İşte o zaman neye geliyoruz? Evrenin genişlemesine.
Evet, ayet var bu
Tabii.
Evet, ayet var.
konuda da.
Kabul etmiyorlardı. 2002'de kabul ettiler evrenin genişlemesi. Kur'an-ı Kerim'deki Allah diyor ki biz evrenin genişletilmesi. Burada sizin kitabınızda şey var. Kainatın kayyumu kadirin emriyle genişletilmesi. Saniyede 270 bin kilometre.
Evet, yani bu tabii bilimsel tespitlere göre ele aldığım kitaptaki rakamlar 200 ışık hızına yakın bir genişletilme söz konusu.
Yani tabii yani sonuçta yani tabii ki. Çünkü hayır, teori şöyleydi. Evren durağan, evren daralıyor, evren genişliyor.
Evet.
Daralsa zaten sonuçta bir gün dünyalar, gezegenler, sistemler, yıldızlar falan yok olacak, güneşler falan.
Tabii.
Çünkü daralma bunu getirecek en sonunda, belli bir süre sonunda.
Bu balonun şişmesi gibi değerlendiriyorlar.
Evet ama genişleme şeyi vardı ve en son Kur'an-ı Kerim'deki ayeti çözüp de orada da sonuca dediler ki kendi vardıkları bilimsel sonuçtan onu karşılaştırdığında buldular yani evrenin genişlemesini. Burada tabii genişleme olmazsa bu gidiş olmaz.
Ve mesela daha başka bilgiler de var orada.
Tabii.
Yer ile gökler bitişikken biz onları birbirinden ayırdık diyor.
Yani burada ilginç. Tabii daha çok şeylerden geliyor. Ha, tayyi mekan konusu var ama yani şimdi Ayşe Hanım göndermiş mailini. Seyahat düşünce gücüyle oluşuyor diyor. Ama orada tabii ki Allah ilminden de sizde bir şey olması gerekiyor ki biz
Tabii o evliyaların yapacağı iş
Muhakkak tabii.
evliyalar tayyi mekan anca o
o.
Muhakkak tabii.
dönüşüm gerçekleşebilir. Onun dışı bu derseniz buna da şey yapıyorlar yani Philadelphia deneyinde bunu bir denediler.
Tabii denediler.
Fakat madde dönüşü tamamlayamadıkları için daha da düzenlemeden eksik kaldı.
Hatta Philadelphia'dan sonra da Stargate projesiyle denediler.
Evet.
Amerika'nın en büyük şeyidir bu. Bu konuyla ilgili çalışmasıdır Stargate. 20 yıldan uzun sürmüştür. 70'lerde başladı. 96'da, 95-96'da kamuoyuna yansıyınca kapattık dediler ama aslında yine devam ettirdiler o projeyi.
Yani şüphesiz zaten Tesla'nın deneylerini devam ettiriyor biliyorsunuz yani HAARP teknolojisini falan.
Milyonlarca dolar da o proje için harcanmış para var. Biliniyor da bu yani. Evet.
Tabii biz burada bu kadar şeyleri anlattık ama mesela 4 yıldızlı bir gezegen bulundu. Buyurun bakın. 4 yıldızlı Tatooine bulundu diyor. Bak ilginç.
Evet.
Bulmakla bitmez yani, o kadar çok
İşte
Yani 3
sistem var ki.
sürekli araştırıyorlar, incelemeler yapılıyor.
güneşli gezegen bulundu. Bakın bu şeydeki bu güneşlerin hani bulunması şeysi falan dikkat edin Star Wars'ta vardır. Yani o Star Wars'un çok iyi mesajları var.
Doğrudur. Evet.
Bir onlara bakmak gerekiyor. Geçen programda Star Wars'un mesajını falan biraz irdeledik. Mesela İslam dünyasını bir çöl gösterir. Çölün üzerinde bir insanlar, bir garip yaratıklar, mağaralar bilmem neler falan bir İslam ülkelerini bahseder aslında. Orta Doğu çözdüğünüz zaman o çıkıyor. Yani 77'den itibaren oradan da bir mesajlar veriyorlar.
Ya bütün filmlerde vardır. Mesela Matrix filmine bakın. Zion dediği Sion, Kudüs'tür.
Tabii tabii.
Son insan şehri olarak tarif edilir. Yani Sion'un dışındaki, yani Kudüs'ün dışındaki şehirlerde insan yoktur. Yani Kudüs neresi? İsrail'in başkenti.
Evet.
Bu İsrailiyat temelli bir filmdir zaten o. Yani bir tek biz insanız, geri kalanı değil. Goyim meselesi vardır onlarda. Goyim İsrailli olmayanlardan o anlamda kabul edilir ve İsrailli olmayanlar hayvan olarak kabul edilir. Çünkü mesela eski ayette de var. Size insan denmiştir. Goyim insan değildir. Goyim geçiyor gerçekten de o kelimeyle geçiyor ama yüklenen anlam onlar tarafından yüklenen anlam başka. Diyor ki size insan denmiştir. Goyim insan değildir.
Onlar seçilmiş ırk olarak kabul ediyorlar o açıdan.
Onlar hayvandır diyor mesela. Onlar tabii onu yorumluyorlar. Biz insanız, geri kalan herkes hayvandır'a getiriyorlar bunu. Ondan sonra Filistin'i bombalıyorlar. Ondan sonra işte dünyayı kan ağlatıyorlar.
Şimdi bak burada bir şey var. Bir Amerikan donanması savaş gemilerine görev alarak bir robot geliştirdi diyor. Tabii bu robotu İlhan Tasarım Yıldız Savaş serisinin kahramanı C3PO. Şeydeki bizim geçen gazetemizdeki haber. İstiklal Gazetesi'nde bu yayınlanmıştı. Enteresan bak o robotun benzeri. Şimdi bu robotu nerede kullanacaklar?
Başka gezegenlere gönderdiğiniz şeylerde akıllı robotu Mars'a gönderip işlemleri orada yaptırmak. Çünkü şimdi uzaktan yaptırıyorsunuz. Yani komutlar veriyorsunuz, verene kadar toprak alması, fotoğrafların çekilmesi kolay da o toprak alması, bir geminin şeyin aracın hareket etmesi falan inanılmaz uzun bir şey. Ha, bu savaş şeysi üzerine planlıyorlar ama ve lakin o şeylerde kullanacakları da belli. Biraz da Zülkarneyn'den bahsedelim. Yani bizim uzay konusundaki şeyimiz bu Yecüc Mecüc olayı. Şimdi bize bundan bağlantılı geldiği için biliyorsunuz Sebep adlı bir araçtan uzaya, doğu ve batıya yolculuk yaptığı üzerine şey vardır, ayetler vardır.
Evet. Kehf suresinde.
Gene şey sormuştur. Soranlar gene Yahudilerdir Medine'de. Yani Peygamberimiz söylüyor, bunlar var. Zülkarneyn için ne diyecek diye. Yani merak eder ve orada ayetler gelir ve anlatılır. Yani ve tefsirleri de çok derindir. Şimdi bunu tabii sonraki yüzyıllarda tefsirciler yanlış yorumladılar. İşte Sed meselesini Çin Seddi'ne kadar getirdiler. Yani Orta Asya'ya getirdiler.
Evet.
Hatta bazı Türk düşmanları şey yapanlar da oldu yani tarih boyunca. Onlar Türkler bunlar dedi.
Yecüc Mecüc gibi.
Başımıza şey yaptılar. Falan söz konusu değil. Çünkü o zamanlar Doğu dediniz mi Çin'de biter. Batı dediniz mi Kuzey Afrika'da biterdi. Dünya bu kadardı.
Ama işte oradaki ince nokta da doğu veya batı deniyor olmamasıdır. Güneşin doğduğu yer, güneşin battığı yer şeklinde
Ve güneş... Evet. Onlar dünyaya uyguluyorlar.
ifade edilmesi.
Halbuki dünya değil. Gittiği bir gezegenler kümesi. Fakat oradaki çizgi şu. Çok enteresan çizgi şu. Gittiği nebulamsı bir, ışıkımsı bir bölgeye gittiğinden bahsediliyor Zülkarneyn'in. Ve ona hatta bir yetki veriliyor. Mesela peygamberler verilmeyen bir yetki vardır.
Azap.
Yani istersen yok et, istersen bunları her şey yapabilirsin diye bu kadar da büyük de bir yetki verilir.
Azap edebilirsin diyor. Aynen o kelime kullanılıyor. Hiçbir insana verilmemiştir.
Ve gittiği yerde işte insanları bulur. İki tane gezegen bulur. A ve B. İşte insanlar derler ki Zülkarneyn bize yardım et. Bu Yecüc Mecüc diye bir şey var. Garip bir yarı insan yarı hayvan modeli diyelim biz.
Irk var. Evet.
Şöyle vahşi bir şey de var. Gelip bize zarar ver. Ekinlerimize, tarlalarımıza bakın ilginç şeyler var. Bize de sana istediğin kadar altın verelim diyorlar. Demek ki altın <laughs> evrende var. Ondan sonra o diyor ki Allah'ın verdiği nimetlerin yanında sizinkiler hiçbir şey değil.
Tabii önemsiz.
Ve o zaman geçiyor öbür gezegene ve bakır ve demiri eriterek atmosfer oluşturuyor. Böylelikle sed, süt de şeysi tarifinde bu oluyor.
Evet.
Ama set deyince tabii bizimkiler set deyince hemen duvar <laughs> anlamına geliyor. O şey söz konusu olmuyor.
Evet. Ya orada zaten onun dünya üzerinde bir sed olmadığını şöyle anlayabiliyoruz. Diyor ki o seddi kıyamete kadar ne aşabildiler ne delip geçebildiler. Yani ne üstünden geçebiliyorlar. Şimdi Çin Seddi olsa her türlü üzerinden uçakla da geçiliyor. Yani Çin Seddi geçilemeyen bir sed değil. Öyle bir sed ki o seddin içerisinde Yecüc ve Mecüc diye bir kavim var.
Evet.
Bu kavimler dışarı çıktığı anda saldıracaklar. Ki onun bilgisi de zaten veriliyor.
Dünyada var mı öyle? Set içinde hapsedilmiş, bizi saldırmayı bekleyen bir kavim yok.
Yok, onu bilme şansınız yok. O yüzden evet. Ha, şeyde var, Tevrat'ta ve şeyde geçen, Hristiyanlıkta geçen Gog Magog'tur. Onlar da Yecüc Mecüc olur.
Gog Magog işte, Yecüc Mecüc aynısı.
O da kıyamet zamanı gelecekler. O zamana kadar açılışın şeysi yok. Efendim programımızın bu haftada sonuna geldik.
Bu kitabı bir şeye tanıtabilir miyiz?
Ben çok
Bir telefon numarası verip tanıtabilir miyiz?
teşekkür ederiz.
Yayın evi değil de.
Ben şöyle yapalım.
Ha, tamam. Yani yayın evi yok ya o yüzden.
Ha, anladım. O zaman hocamızın
Telefonu verelim.
Kur'an'daki uzay kitabı Göklerin Zikri kendi bastırdı. Arzu edenler hocama ulaşabilirler. Ben telefonunu vereyim arzu eden 0543 725 0848.
543.
Hocama ulaşıp buradan kitabını isteyebilirler.
Teşekkür ederim.
Çok ilginç, enteresan bir kitap. Bu tür çalışmalar çok önemli. O yüzden ben her zaman takdir ediyorum bu tür çalışmaları yapanları.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Elinize sağlık. Peki haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.